Araç kullanma sürelerinden bahsedelim. Bu çok önemli. E, sürücü sağlıklı, dinç bir şekilde araç kullanmalı. Hususi araçlarda bunlar tavsiye. Ticari ve e, resmi araçlarda ise, bazı araçlarda ise e, yasayla sabit kılınmıştır. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç buçuk tonu geçen araçların şoförleri ile ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi sürücü dahil dokuz kişiyi geçen araçların şoförlerinin yirmi dört saatlik herhangi bir süre içerisinde toplam olarak dokuz saatten ve devamlı olarak dört buçuk saatten fazla araç kullanmaları yasaktır. Bu şoförlerin en fazla altı günlük araç kullanma süresinden sonra bir gün hafta tatilini kullanmak zorundadırlar. Hafta tatili en az yirmi dört saat olmalıdır ve dinlenmelerini de e, değerli arkadaşlar e, araç dışında yapmalıdırlar. Düzenli seferler haricinde uluslararası yolcu taşımacılığı söz konusu olduğunda şoförler on iki gün süreyle araç kullanabilirler. Aynı zamanda on iki günlük e, e, araç kullanma hafta tatilini de burada yapmak zorundadırlar. Yani mutlaka dinlenmeli ve dinç olmalıdır. Ve birleşik iki hafta içinde toplam araç kullanma süresi doksan saati aşamaz. Bu şoförler sürekli dört buçuk saat araç kullanma süresi sonunda kırk beş dakikalık mola vermek zorundadırlar. Bu molaları da dediğim gibi e, araç dışında verecekler. Aynı zamanda e, on beşer dakikalık şeklinde de kullanabilirler. Takograf cihazı da e, sürücünün ne kadar araç kullandığını, hangi sürede araç kullandığını, ne kadar dinlenme yaptıklarını belirleyen cihazlara verilen isimlerdir. Takograf cihazı şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı nakliyatı yapan otobüs, kamyon ve çekicilerde kullanılır ve bulundurulmak da kanunen zorunludur. Karayollarında trafiğin akışı, karayolunun kullanılması.
Karayolunda trafik sağdan akar. Aksine bir hüküm ve işaret bulunmadıkça sürücüler araçlarını durumun el verdiği oranda gidiş yönüne göre yolun en sağından, yol çok şeritli ise trafik durumuna göre hızının gerektirdiği şeritten sürmek zorundadırlar. Aynı zamanda şerit değiştirmeden önce gireceği şeritte sürülen aracın güvenle geçişini, yani diğer araçların güvenle geçişlerini beklemek zorundadırlar. Trafiği aksatacak veya tehlikeye sokacak şekilde şerit değiştirmemek çok önemlidir. Gidişe ayrılan yol bölümünün en sol şeridini sürekli işgal edilmesi de yasaktır. İki yönlü dört veya daha fazla şeritli yollarda motosiklet, otomobil, kamyonet, minibüs ve otobüs dışındaki araçları sürenler geçme ve dönme dışında en sağ şeridi izlemek zorundadırlar. Şerit izleme kuralları ise sürücülerin geçme, dönme, duraklama, durma ve park etme gibi mecburi haller dışında şerit değiştirmeleri kesinlikle yasaktır. İki şeridi birden kullanmaları yasak ve tehlikelidir. Kavşaklara yaklaşan sürücüler ise yerleşim yerleri içerisinde otuz, yerleşim yerleri dışında yüz elli metre mesafe içinde kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Yani bu metreler içerisinde sonra şerit değiştiremezler. Araçların cinsine ve hızlarına uygun olmayan şeritlerden gitmeleri yasaktır. İşaret vermeden şerit değiştirilmesi büyük kazalara sebep olur. O bakımdan bu da yasaktır. Bölünmüş yollarda karşı yönden gelen, onlar için ayrılmış yol bölümlerine girmeleri yasaktır. dört veya daha fazla şeritli ve iki yönlü yollarda karşı yöndeki trafik için ayrılan yol bölümüne girmeleri kesinlikle yasaktır. İki yönlü ve üç şeritli yollarda en sol şeritten sürücülerin gitmeleri hem trafiği tehlikeye düşürür hem de yasal değildir.